Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. DITIB Bierstedt Sultanahmet'i cemaatine buradan sesleniyoruz. Allah'ın rahmeti, selameti, bereketi üzerimize olsun inşallah. Kurban Bayramı'na 5-6 gün gibi kısa bir zaman zarfı kala şu an camimizden sizlere hitap ediyoruz. Kıymetli hocam ve kurban gönüllümüz Tamer Bey ile birlikte sizlere hitap ediyoruz. Kıymetli kardeşlerim, DITIB Bierstedt Sultanahmet Camii olarak şu an 300 adet kurbanımız bulunmakta. Ama hedefimiz 500 kurban. Diyanet İşleri Türk İslam Birliği, Türkiye Diyanet Vakfı aracılığıyla dünyada 49 ülkede, Afrika ülkelerinde ve Türkiye'mizde deprem bölgesinde kurban emanetlerimizi kesmek için talip olmakta. Türkiye Diyanet Vakfı ilgili ülkelerin büyükelçilikleriyle irtibat kurarak kurbanların satın alınmasından kesim aşamasına kadar her safhasında devlet kontrolünde emanetlerinizi teslim almakta ve kurbanlarınız tek tek isim isim okunarak kesilmekte ve ihtiyaç sahipleri bir bir tespit edilerek kendilerine iletilmekte. Kıymetli kardeşlerim, eminim ki hepiniz memlekette ailenize, eşinize, dostunuza kurbanlarınızı yollamış olabilirsiniz. Çocuklarınız için bayramlıklarınızı almış olabilirsiniz. Baklavalarınızı hazırlamış olabilirsiniz. Belki burada kurbanlarınızı kesmek için kurbanlarınızı emanetlerine teslim etmiş olabilirsiniz. Ama her ne şekilde olursa olsun bir adet kurban parası daha 125 avroyu hocamıza, dernek yöneticimize, kurban gönüllü kardeşlerimize makbuz karşılığında teslim edebilirsiniz. Gelin hep birlikte Afrika'da bir kardeşimizin yüzünü güldürelim. Gelin hep birlikte deprem bölgesindeki kardeşlerimizin, depremzedelerin yaralarını saralım. İnanın ki dünyanın birçok ülkesinde bırakın kurbanın etini, kurbanın derisini bile paylaşıp yemek için bekleyen bir insan kitlesi var. Hem kadın cemaatimiz olarak, hem genç cemaatimiz olarak, hem de cami cemaatimiz olarak hepinizin desteğinizi bekliyoruz. Bugüne kadar DITIB Bierstedt Camii'ne hep birincilik yakıştı. Bu kurban organizasyonunda da birincilik yakışır inşallah. Allah yapmış ve yapacak olduğunuz yardımlarınızı kabul eylesin. Hepinize teşekkür ediyoruz.